Yayınıma hoş geldiniz. ALİYEV'den Putin'e Turan tokadı. Ukrayna'da tokat üstüne tokat yiyen ve en son Herson ve Harkiv'de büyük yenilgilere imza atan Rusya'nın liderine bir darbede Azerbaycan'dan geldi. Bir ordunun duyu organlarıdır haberleşme. Bir ordunun iletişimi, radarı ve her türlü tabii ki gizliliği nedendir? Evet, bu bir milli durumudur, milli mührüdür aslında. Azerbaycan ordusu için daha önce Genelkurmay Başkanı Veliyev'in anlattığı gibi ordumuz tamamıyla Türkiye'ninki gibi olacak. İki Türk ordusu tam bir ordu olacak açıklamasını andıran bu açıklamalardan çok geçmeden ilk adım geldi bile. Bu adım hepimizi sevindirdi. Hali hazırda Aselsan'ın birçok tabii ki telsiz ve haberleşme ürününü kullanan Azerbaycan tamamıyla orduyu bu yönde donatıyor. Yani Aselsan'a emanet ettiği bu imkanla birlikte çok daha güçlü yarınlara yelken açacak. Azerbaycan'da da şube açmıştı hatırladığınız kadarıyla Aselsan, size haberleştirmiştim. İşte Aselsan'ın yeteneklerini, kabiliyetlerini ve dünya çapında güçlü bir marka olduğunu bilen Azerbaycan, kardeş ülkemiz bu avantajı kullanıyor. Şükür ki güveneceği ve tabii ki sırtını yaslayacağı güvenilir bir dost var. Özellikle Azerbaycan Radyonik Haberleşme Sistemi AZRA projesi ve TASMUS dönemini biliyorsunuz. Özellikle Azerbaycan'ın bu yöndeki tüm ihtiyaçlarına hali hazırda teknolojik kapasitesiyle yardımcı olan bir Türkiye var. Özellikle Rusya'nın izlerini, Rusya'nın Azerbaycan ordusundaki tabii ki kulağını, gözünü, her şeyini sökmek demek bu. Bildiğiniz üzere bu millileşmek ve ordunun haberleşmesini tamamıyla Türk, tabii ki Türk yapımı Aselsan'ın ürettiği haberleşme araçları ve ağıyla sağlamak ve bu bilgi donanımlarıyla sağlamak demek. Bu çok daha güvenli ve çok daha iyi bir operasyonların kapısını aralayacak. Akıncı TİHA alındı mı? Alındı. Gerçekten güzel bir adımdı. Yani TB2 Bayraktar'daki başarılar tabii ki bu süreci ateşledi. Şimdi Akıncı ile Azerbaycan ordusu güçlü. Parantez içinde Akıncı'yı kullanacak yeterli teknik personel de hali hazırda mevcut. İşte böyle güzel şeyler insanı mutlu ediyor. Gerçekten mühimmatlarıyla ve donanımlarıyla bölgede ve özellikle tabii ki çevresel anlamda çok büyük etkiler bırakan Akıncı gerçekten parmak ısırtıyor. Şu anda ekibiyle beraber selamlarken özellikle Türkiye'nin Aliyev'e böyle bir jesti de tabii ki unutulur gibi değil. Türkiye özellikle Azerbaycan'ın bölgesel tehditlere direkt karşılaştığını görerek hem kendi savunma anlamında hem de destek anlamında maksimum seviyesini, maksimum desteğini gösteriyor açıkçası. Şimdi aslında diyeceklerim şunlar. Türkiye teknolojik ve askeri anlamda gereken desteği veriyor. Kurmay akıl yani askeri hareket sistemi ve jeopolitisi ve uygulamaları hakkında Türkiye deneyimlerini Azerbaycanlı kardeşleriyle paylaşıyor. Şuşa beyannamesiyle kendi NATO'muzu kurduk bile. Azerbaycan ve Türkiye arasında Bir NATO ittifakı anlaşması gibi sayın. Bir tarafa saldırı olursa diğer taraf yardımcı olacak diyor. Bu gerçekten bir meydan okuma Rusya'ya. Rusya'nın oraları arka bahçesi olarak gördüğünü söyleyecek olursak bu anlaşma bir nevi Rusya'nın da sarsılması demek. Özellikle bu anlaşmaların Şuşa'da yapılması, Şuşa'ya yan bakma sakın. Şuşa bizim için çok değerli. Kültürel mirası da var. Şuşa'ya için aklınızdan bir şey geçirmeyin demek. Yani bu kadar adım, bu kadar tabii ki merhale ve bu kadar çaba ortada bir caydırıcılık oluşturuyor. Özellikle Avrupa Birliği'nin Brüksel'deki Azerbaycan sevgisi enerjiden olsa da tabii ki halihazırda bölgede Karabağ'da Ermenilerin kalmasını isteyenlerin sayısı da hiç de az değil. Ama işgalci Ermeniler Hankendi, Ağdere, Hocalı ve Hocavent'ten de çıkarılacak. Ama tabii ki yüreğimizi burkan bir durum var. Canımızı sıkan durum şu şekilde. Hocalı'da Ruslar 50 metrelik bayrakla şov yaptılar. Sanki kendi vatanlarıydı. Zafer gününü 50 metrelik bayrakla Hocalı'da kutlamanın anlamı neydi? O vatanı, evet o vatan Azerbaycan'ın toprağı. İşgalci Ermenileri orada hamilik yaparak tutmak da neyin gerekçesiydi aslında? Ama 50 metrelik bayrağı da oradan sökeceğiz. Kararlıyız çünkü Rusya Ukrayna'da sos veriyor. Ukrayna'da en son Herson'u gösterip Harkova'da saldıran Ukrayna, İzyum hattında da Rusları epey bir iyi tokatladı. Hiç beklemedikleri büyük bir taarruz ve cesaretle karşılaşan Rus birliklerinin belli bölgelerde kuşatılması ve Rusya'nın zaman kazanmak için Peskov'un Zelenski ile masaya oturabileceklerini söylemesi de bu sürecin bir parçası aslında. Rusya hiç olmadığı kadar zorda. Güç sarhoşluğuna takılan Putin, Deli Petro'ya o kadar özenmişti ki her şeyi o dönemde karıştırarak çok hata yaptı. Özellikle 2. Dünya Savaşı'nda Batı'nın Rusya'nın yanında yer aldığını unutan Putin, ekonominin küreselleştiği, en ufak bir ekonomik hamlede veya bir akrasyonda ekonomilerin çalkalandığı bir dönemde savaşı başlatarak ve Batı'yı karşısına alarak Rusya'nın küçülme adımını attı aslında. Evet, 2. Karabağ Savaşı'nda özellikle Rusya'nın süper güç olarak tanınması ve caydırıcılık havasıyla bu arada Azerbaycan ordusu Rusların bir şekilde tehdidine o anda tabii ki ses çıkarmayıp bir şekilde Hankendi'ye kadar gelmelerine müsaade etti. Ama şu anda Ukrayna'daki Rusya'nın durumu bilinseydi, inanın Hankendi'ye kadar Rusların gelmemesi için her türlü adım atılabilirdi. Rusya şimdi burnu sürtüldü Ukrayna'da. Kimse kimseye gazel okumasın. Nükleer enerjiyi kullanmak da öyle her yiğidin harcı değil. İngiltere eski başbakanı diyelim artık görev devir teslimi oldu. Eski başbakanı Johnson şunu söylemişti. İngiltere'nin devlet politikasını söyledi aslında. Rusya nükleerine çok güveniyor. Nükleer ile ilgili tehditleri savuruyor. Eğer Rusya nükleere basmaya kalkarsa bizdeki nükleerler de aynı şiddette onu bulacak. Yani burada sınırlı bölgelerde taktik nükleer silahla sonuca ulaşmayı deneyecek olan Putin'e de böyle bir uyarı gelmiş oldu aslında. Suriye'de mazlum sivillere karşı yürüttüğü operasyonda havadan binlerce bomba yağdırarak elde ettiği suni başarıyı gerçek askeri ve güçlü bir orduya sahip olma olarak karıştıran Putin'in Halep'te yükselen çığlıkların faturasını Ukrayna'da ödediği aşikar. Öyle evet, alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Şimdi Ukrayna'da gelen görüntüleri görünce Rus askerlerin hali ortada. 38 tane yiğidimizi, 38 tane fidanımızı, Mehmetçiğimizi sinsice, evet sinsice bir de beton delici mühimmatlarla şehit eden Rusya'nın bunun bedelini her zaman ödeyeceğini söylemek isterim. Bizim içimiz soğumaz. Ama şunu bilmeliler ki, evet şunu bilmeliler ki özellikle Rusya şu anda zorda. Her şeyi Putin'e söyleyemiyorlar ama bazen tabii ki çok gerçekler saklanamıyor. Şoygu da ürkek bir şekilde yenilgiyi, Harkov'daki yoğun esirleri ve kayıpları, özellikle Herson'daki yoğun esir ve kayıpları da bildiriyor. Geçen bir Rus kampına, askeri kampına düzenlenen baskında 400 tane Rus askerinin öldürüldüğü söyleniyor. Olağanüstü kayıplar var sahada. Yüzler boşuna böyle değilmiş. Evet, Putin'in istediği savaşı, askeri analizmi, özellikle askeri analizleri iyi bilen komutanların eline boyuna düşürdükleri aşikar. Ama savaşı başlatıp savaşı devam ettirmek isteyen ve kararlı olan Putin'e bakışları bugünün özeti aslında. Batı'nın sınırsız yardımı ve askerlerin serkeşliğini bilen Rusya, özellikle Ukrayna karşısında zamanla yenilgi ve büyük bozgun yaşayabileceğini bu komutanların yüzünden haykırmıştı aslında dünyaya Rusya. Ama Putin Rusya'daki ne yetkilileri dinledi ne de bu iş bilen askeri uzmanları ve sonucunda bu işin faturası Putin'e kesilecek. Putin alacağı bir yenilgiyle bölgede önemli krizler yaşayacak. İşte bu dönemde Azerbaycan'dan özellikle ordularının millileşmesi ve Türk haberleşme ağının Aselsan'ın tüm alanda orduyu millileştirmesi noktasında Türk haberleşme sistemi Aselsan'a geçmeleri Turan Yolu adında Şuşa beyannamesini de destekleyen çok önemli bir adım aslında. Gerçekten mutluyuz, gerçekten umutluyuz. İnşallah bir dahaki yayında görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın.